Şimdi mapping'den bahsettik arkadaşlar. Plan, box, küre, silindirden bahsettik. Yani şekline göre gerçeklik dokusunu vermiş olduğumuz objenin şekline göre, 3 boyutlu katı haline göre buradan ne yapacağız? Yüzeye mi, kutuya mı, küreye mi, silindire mi şeklinde düzeltmelerimizi yapacağız. O da kendisi hemen AutoCAD o görünümünü değiştirecek. Peki bir sonrakine gelelim arkadaşlar. Diğer butonlarımızla devam edelim. Mapping'i kapattık. Burada Mapping'den sonra measure yani ölçü var arkadaşlar. Measure'u çağırdığımızda bakın şu şekilde. Demin ki inquiry'nin içindeki bakın distance, radius, angle, area ve volume içinde mevcut arkadaşlar. Measure'ın işi, measurement içinde. Aynı şekilde buradan da çağırabiliriz. Devam edelim. Modeling arkadaşlar bizim 3D modeling'den de anlayacağınız gibi 3 boyutlu modellemeleri yaptığımız toolbarımız. Modeling toolbarımız. İşte ilkel objelerimiz, kutu, işte koni, küre, silindir gibi piramit şeklinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tabi extrude, press ball, sweep, loft, sweep, revolve, loft bu şekilde işte union, subtract, intersect, işte 3D rotate gibi objelerimiz, butonlarımız bu şekilde karşımıza çıkacak arkadaşlar. Peki devam edelim. Modeling'i söyledik. Modify zaten biliyoruz arkadaşlar. İki boyutlu düzenleme. Object Snap, bakın Object Snap'i çağırdığımızda şu şekilde. Bu neydi arkadaşlar? Bizim şuradaki F3 fonksiyon tuşunun toolbar hali. Mesela bitiş noktası arkadaşlar. Bitiş noktası. End point, midpoint, merkez, kesişim noktası, intersection dediğimiz, merkezi, bakın quadrant dediğimiz dört köşe, teğet dediğimiz arkadaşlar. Yani siz bunu seçip buradan teğeti tutabilirsiniz. Bu şekilde kesişim ve şurada görmüş olduğunuz nal şekline benzeyen şu görselde arkadaşlar Object Snap'in setting dediğimiz, yani settings dediğimiz ayarları. Nereden gelebiliyorduk buna? Object Snap'in üzerine sağ tıkladığımızda settings yaptığımızda da bakın yine bu ayarlara ulaşabiliyorduk. Burada da butonunu görmüş olduk arkadaşlar. Şu şekilde aynı Object Snap Settings ayarlarına geçmiş oluyoruz. Peki devam edelim. Orbit arkadaşlar, Orbit toolbarımız. Orbit toolbarımız bizim mouse'un klavyeden shift ve mouse'un tekerleğiyle yaptığımız şu dönme hareketinin toolbarı ve butonu. Bakın Constrained Orbit dediğimiz tıkladığımızda arkadaşlar şu an bakın ne yapıyor? Shift tekerleğe basmıyorum. Sadece Orbit toolbar'ından Constrained Orbit'e tıkladım. Şu an sadece mouse'un sol tıkıyla döndürme yapıyorum. Yani Shift'e basmıyorum şu an. Ama normalde bunu tıklamamış olsaydım Shift ve mouse'un tekerleğiyle bunu ne yapacaktım arkadaşlar? Şu şekilde şu an mouse'un Shift ve mouse'un tekerleğiyle döndürme yapıyorum. Yani bu Shift ve mouse'un tekerleğinin de butonu olduğunu bilelim. Tabi burada diğer butonlara bakalım. Free Orbit, yani siz Free Orbit yaptıp tıkladığınızda şu şekilde arkadaşlar. Bakın 3 boyutlu objenin etrafında dönebiliyorsunuz. Şu da bir sonraki butonda arkadaşlar. Continuous, yani devam ediyor kendisi. Siz şu şekilde döndürmeye bıraktığınızda, yani mouse'un tıkıyla, sol mouse'un tıkıyla şu şekilde döndürdüğünüzde bakın bu şekilde dönmeye devam ediyor. Tabi sürekli yörünge yapıyor. Peki ESC'ye bastık arkadaşlar. Şuradan hemen düzeltmemizi yapalım. Şu şekilde tab'tan baktık. Peki orbit de tamam. Burada Properties'ten bahsettik arkadaşlar şuradaki. Render'ı bir tekrar çağıralım arkadaşlar. Render'ı kısaca bir daha anlatalım. Render neydi? Fotoğraflama, gerçeklik dokusunu fotoğraflamaydı. Şu çaydanlık dediğimiz kısımla yapacaktık. Işık ayarları. Material Browser bizim gerçeklik dokusunu verdiğimiz butonumuz arkadaşlar. Bakın Planar, Mapping Planar, Plan, Box Planar, Box Mapping, işte küre mapping ve silindir mapping karşımıza burada da çıkıyor arkadaşlar. Bu da bizim render kısmımız. Burada View dediğimiz arkadaşlar bakın solid dediğimiz tabi şurada render'dan sonra smooth dediğimiz yüzeyin pürüzsüzlüğünü ayarladığımız arkadaşlar. 3 boyutlu objelerin yüzeylerini pürüzsüzleştirdiğimiz, üzerlerindeki ağ örgüsüyle yüzeyini pürüzsüzleştirdiğimiz toolbarımız arkadaşlar. Bunu daha sonra bahsedeceğiz. Şimdi gelelim şu şekilde render, smooth mesh, solid yine katı düzenlemeleri yaptığımız arkadaşlar araç çubuğumuz. Yine bunlardan da bahsedeceğiz. Devam edelim. Şu şekilde text dediğimiz arkadaşlar metin. Metinle ilgili araç çubuğumuz. Tekrardan şu şekilde aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Asıl gelmek istediğim şurada view, bakın. View yani görüntü veya bizim buradaki view menümüzün aynısı arkadaşlar. Bakın ne yapıyoruz? Top, zirveden, üstten bakıyoruz. Objelerimizi şuradaki ekrandaki pusulamızı burada view görüntü hızlı erişim görselimizi burada view araç çubuğundan da ulaşabiliyoruz. Back, bottom yani alttan, left, sol, Yani şu an arka tarafta ekranımız çok karıştığı için tam bir belirginlik yok ama soldan bakıyoruz. Bakın objelere soldan bakıyoruz. Hatta hemen şunu bir düzeltelim arkadaşlar. Tekrar şu arka taraftaki görüntü toolbarlarını kapatalım. AutoCAD Classic'i tekrar açtığımızda şu şekilde o kendisini düzeltmiş olacak arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Tekrardan neyi çağıracağız? View. Şu şekilde View'i çağırdık arkadaşlar. Top'tan bakıyoruz bakın. Hemen top'a çıktı. Yani zirveden bakıyor. Kuş bakışı. Bottom alttan bakıyor. Left soldan bakıyor. Right sağdan bakıyor. Şu şekilde front önden bakıyor arkadaşlar. Ve back dediğimiz arkadan, geriden bakıyor. Burada bakın nereden bakıyor? Güney batı. Obje güney batıdan bakıyor arkadaşlar. Objemize güney batıdan bakıyor. Objemize güney doğudan bakıyor. Bakın. Objemize kuzey doğudan bakıyor. Objemize kuzey batıdan bakıyor arkadaşlar. Şu şekilde göstermiş olalım. Tabi burada hızlı erişim pusulamızda hızlı erişim view görüntü görselimizde arkadaşlar şu şekilde döndürebiliyoruz. Bunu da göstermiş olalım. Peki. Daha önce panlama ile ilgili kısmımızdan da bahsettik arkadaşlar. Şurada panı görünce aklıma geldi. Mouse'umuzun tekerleğine basılı tuttuğumuzda bakın ne yapıyoruz? Pan özelliğimizi kullanabiliyoruz. Bu şekilde aklıma gelmişken söyleyeyim. Tekrar sağ tıkladım arkadaşlar. Aşağıya doğru inelim. Bakalım neler var. Bu şekilde arkadaşlar. Önemli araç çubuklarımızı da bu şekilde gözden geçirmiş olalım. Burada aklıma gelmişken bir şey daha söylemek istiyorum. View menüsünde arkadaşlar, View menüsünde Motion Path animasyon. AutoCAD'in basit bir seviyede animasyon yeteneği de var arkadaşlar. Yani şurada bu bize söylenen komutu bir çevirelim. Motion Path animasyon. Yol, path dediği yol, motion hareket, yol hareketi ile yani yol hareket ile animasyon. Yol hareketi ile animasyon. Bir yol veriyorsunuz. Bu yolda kamera hareket ediyor. O hareket esnasında fotoğraf çekiyor. Fotoğrafları daha sonra video ile birleştiriyor arkadaşlar. Yol ile, yol hareketi ile animasyon arkadaşlar. Çok basit seviyede bir animasyon yapabiliyoruz AutoCAD programımızda. Şimdi artık bu zamana kadar iki boyutlu çizimler, izometrik çizimler, perspektif çizimler, mimari çizimler üzerine çalıştık arkadaşlar. Şimdi bundan sonra 3 boyutlu tasarımlar üzerine çalışmaya devam edeceğiz.
AutoCAD'in 3 boyutlu özelliklerini, AutoCAD'in 3 boyutlu yeteneklerini de öğrenmeye devam edeceğiz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.